Merhaba, hoş geldin. Bugün Boğa burcunun hem görünür hem görünmeyen, e, saklı kalan tüm kapılarını beraber açıyor olacağız. Boğa sadece sabit toprak enerjisi değildir. Aynı zamanda dünyayı ruhla güzelleştiren kadim bir şifa taşıyıcısıdır e, canım e, boğam. Bu videoda boğanın kader çizgisini, karmik derslerini, e, aşk haritasını, e, bereket enerjisini, numerolojik sayısını, uyumlu burçlarını ve boğanın neden zodyağın e, huzur merkezi olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan boğanın kutsal toprak enerjisine birlikte adım atalım. Boğa burcu zodyağın topraklanan, sabitleyen, güven veren enerjisidir. Dünya planında güzelliği, huzuru, düzeni ve değer duygusunu taşır genelde boğa burçları. Boğanın ruh misyonu dünyayı bir yuva haline getirmek, maddeyi ruhla birleştirmek demektir aslında. Elementi toprak, yönetici gezegeni Venüs'tür. Venüs boğaya genelde huzur, dinginlik, estetik, sadakat, maddi bereket, aşkın en derin formunu veriyor. Boğanın aura frekansı genelde yeşil, pembe ya da toprak tonlarıdır. Boğanın ruhsal arketiplerine baktığımızda daha şifacı, toprak ana, koruyucu, sabitleyici, inşa eden olarak karşımıza çıkıyor. Mitolojik olarak da kutsal boğa, yani eski uygarlıklarda bereket, güç, koruyuculuk ve yaratım kapasitesinin sembolüdür Boğa burcu. Gelelim Boğa burcunun spiritüel özelliklerine. Güçlü yönleri genelde sabırlı, e, yaratma gücü olan, topraklanma enerjisiyle büyüyen, hayatı güzelleştirme, e, kalıcı ilişkiler ve sadakat, yüksek sezgisel e, huzur gücü vardır genelde boğa burçlarında. Tabii ki bunun e, zayıf yönleri ve karma gibi bir tarafı da var. Karması genelde inada kaçan bir kararlılık, kıskançlık, kontrollü davranma, değişimden genelde korkma, konfor alanı bağımlılığı gibi etkiler yaratıyor Boğa burcunda. Ruh derslerine baktığımızda esneklik, değer vermek, değer görmek dengesi genelde bu alanlarla alakalı sınanıyorlar. Paraya değil de değere tutunmak, korkusuzca dönüşmek temalarını taşıyor. Aura e, merkezine baktığımızda baskın aura rengi genelde yeşil, zümrüt yeşili ya da pembe tonları. Enerjisinde yin yani alıcı ve şifalı yönü çok baskındır. Daha düşük titreşimli ama sabit, bir zamanda da güçlü, istikrar ve güven, dinginlik sunar. Auralarında kalın bir koruma katmanı olur boğa burçlarının genelde. Boğanın çakrası kalp çakrasıyla aslında bütünleşir. Kalp çakrası sevgi, huzur, bağlılık, şifa demektir zaten. Blokajları değersizlik, terk edilme korkusu, kıskançlık ya da kaybetme korkusu, güvensizlik olarak da karşımıza çıkıyor. Genelde bu alanlarda boğa burçlarında blokaj yaratıyor diyebilirim. Bunları nasıl açabilirler? Genellikle doğa yürüyüşü, topraklanma, ağaçlara ellerini koyma, dokunma gibi e, temaslarla yumuşak nefes meditasyonları yapabilirler. Bir de pembe kuvars e, yanlarında taşıdıklarında çok büyük şifalanma e, yaşadıklarını söyleyebilirim boğa burçlarının. Çünkü toprak elementi olduğu için. Numeroloji bağlantıları da e, kader sayısı altı olarak titreştiği için huzur, sevgi, aile, yaratıcılık ve düzen demek. Yaşam dersi ikidir. Denge, uyum, sabır demektir iki rakamları. Şanslı günleri altı, on beş ve yirmi dörttür. Şanslı saatleri genelde akşam altı ve öğlen iki olarak karşımıza çıkıyor. Şans elementleri genelde toprak ve sudur. Zenginlik döngüleri ve ayları Nisan, Eylül, Aralık ayları boğalar için çok çok bereketli aylardır. Spiritüel olarak uyumlu olduğu burçlar yine toprak grubundan Oğlak, Başak, Yengeç olabilir. Yengeç ve Balık e, bu burçlarla çok uyumludurlar. Oğlak boğanın sistemini güçlendirir, hayatını düzene sokar. Başak üretim ve düzen enerjisi demektir. Yani birlikte bereket yaratırlar. Yengeçle uyumu ise biraz daha ilahi huzur, yuvaya çekilme enerjisi katar boğa burcuna. Balıksa e, ruhsal bağlantı, daha böyle sezgisel derinlik ve şifa verecektir diyebilirim. Karması olan burçlar, eğer bu burçlarla alakalı bir ilişkide bulunduysanız genelde bunlar karmadır. Bunlar hangi burçlar? Akrep burcu genelde karşıt burç karmasıdır. Kova e, özgürlük güven dengesi karmasıdır. Aslanla berabersen de dominasyon, gurur ve sınav e, olarak bir karma ilişkisine dönüşecektir. Kadere bağlı güçlü ama zorlayıcı burçlar ise terazi, yaydır. Yani boğa, terazi ve yaylarla genelde e, hiçbir şekilde anlaşamıyor gibi bir e, durum var. Aşk ve ruh eşliliği konusunda e, şöyle diyebilirim boğa için. E, boğa aşık olduğunda çok sadık, sabırlı, sahiplenen, romantik, e, güven odaklıdır genelde. Aşk ve ruh eşliliği konusunda ise şunu söyleyebilirim. Boğa aşık olduğunda sadık, sabırlı, sahiplenen, romantik ve güven odaklıdır arkadaşlar. Boğa burcu bu şekilde tasvir edebilirim boğa burcunu. Şimdi boğanın ruh eşi genelde huzur alanıyla uyumlu, güçlü, şefkatli bir enerji taşıyan kişidir. Aşk karmasında geçmiş yaşam bağları, sabit ilişkiler, tamir edilmemiş değer yaraları vardır boğa burçlarının. Boğa ilişkide şuna çok dikkat eder. Ben güvende miyim? Güven boğa için çok çok önemlidir. Kariyer ve ruhsal yol haritasına baktığımızda ise boğaların genelde ruhsal meslekleri daha böyle güzellik, estetik alanları, mimarlık, dekorasyon, müzik, tarım, bitki, doğa işleri, finans, bankacılık, emlak, arsa, mülk işleri bu alanlarda genelde boğa burçlarını çok net görebilirsiniz. Para enerjisi boğanın parası sabit, güvenli ve kalıcı şekilde gelir.
Risk almadığı sürece kayıp yaşamaz. Boğa burçları bu konuda çok dikkatlidir. Para açılarının dönemleri vardır. Yani paranın ona geldiği dönemler vardır. Bu aylar genelde Nisan, Mayıs, Ekim ve Aralık aylarıdır. Bu aylarla çok böyle büyük bir maddi etkileşim kuruyorlar. Kader çizgisi olarak baktığımda ise boğanın kader kapıları, huzur kapısı, maddi yaratım kapısı ve değer kapısı olarak önümüze çıkıyor. Huzur kapısında zaten sevgi öğretisi vardır. Maddi yaratım kapısında bolluk ve bereket, değer kapısında da özdeğer yükselişi genelde aktif olmak zorundadır. Ruh planında değer vermeyi ve değer görmeyi öğrenmek her zaman ana imtihandır boğalar için. Boğaların çakra analizine baktığımda düşük çalıştığında huzursuzluk, kıskançlık, maddi güvensizlik, kendi değerini sorgulama aktif oluyor. Yüksek çalıştığında ise şifa enerjisi, şefkat, ilahi huzur, aile ilişkiler, para dengesi gibi konularda genelde çok çok uyumlu bir şekilde hayatlarını sürdürebiliyorlar. Boğa burçlarının karmik dersleri de şu şekilde: kaybetme korkusuyla yüzleşmek, esneklik geliştirmek, duygusal bağımlılığı bırakmak, kendine değer vermek, kendi yeteneğini sahiplenmek gibi alanlarda çıkıyor canım boğa burçlarım. Boğa burçlarına vereceğim günlük spiritüel pratikler de var tabii. Bunlar mesela şu olabilir: sabah on dakika doğa nefesi. Topraklanma çok önemlidir boğa burçları için. Çıplak ayakla kısa kısa yürüyüşler, yumuşak bir müzikle meditasyon, akşam sıcak duş ve artı olarak da pembe ışık meditasyonu çok çok şifalandırıyor boğa burçlarını. Venüs enerjisi içinde gül kokusu ve gül yağı e, tavsiye edebilirim arkadaşlar. Boğa burcunun şans ve uğurlu sembolleri de şu şekilde. Rengi yeşil, pembe, toprak tonları. E, taşı genelde e, pembe kuvars ve zümrüt şeklinde e, kullanabilirsiniz. Bunları üzerinizde taşıyabilirsiniz. Sembolü genelde topraktır. Lotus çiçeği, bitki de güldür, ada çayı, fesleğen. E, bunlar e, boğa burçlarına çok çok iyi gelen bitkilerdir. Tabii bir de boğa burçlarının bilinçaltı gölgeleri var. Bunlar nedir? Zeminde tabii bilinçaltı derinlerinde değersizlik, kaybetme korkusu, aşırı sahiplenme, rahatlık alanına bağımlılık, bu çok var boğalarda. Durağanlık ve tıkanma enerjileri genelde gölge taraflarıdır. Ben de bir boğa olarak e, inanılmaz miskinimdir mesela böyle yani. Biraz ağır yaşamlar tarzında yaşayabilirim. Boğa burcunun yükseliş dönemleri vardır. Bu yılda üç kez yükselişe geçer genelde boğa burçları. Bunlar Nisan, Mayıs, Eylül ve Aralık ayında katabiliriz. E, retro dönemlerinde özellikle Venüs retrosunda ilişki ve para testleri yaşarlar. Bunu unutmayın sakın. Boğa burçlarıyla alakalı uyumlu e, zikir ve esma genelde yaveduttur. Aşk, sevgi, huzur ve bağ demek.
Bunu mutlaka günde en az otuz üç defa söyleyebilirsiniz bu zikri. Boğa afirmasyonları aslında şu şekilde. Ben değerliyim ve değer gördükçe büyüyorum. Hayatım huzur, bereket ve sevgiyle dolu. Kendimi güvende hissediyorum gibi olumlamalarda boğa burçlarında çok iyi çalışır arkadaşlar. Şimdi ay ve güneş döngüleri genelde şu şekilde oluyor boğa burçlarında. Dolunayda duyguları çok yoğunlaşıyor boğa burçlarının. Yeni aydaysa genelde para kapıları açılıyor. Boğa akrep aksı büyük dönüşüm kapılarıdır. Buna çok dikkat edin. Burada büyüme demek oluyor. Her anlamda bunu çalıştırabilirsiniz. Eğer boğa burcu düşük bilinçteyse durağanlık, kıskançlık, konfor bağımlılığına düşebilir. Orta bilinç seviyesinde ise boğa burcu düzen, huzur ve sabırlıdır. Bunu görebilirsiniz boğa burcunda. En yüksek bilinçte ise, en yüksek bilince çıkabildiyse boğa burcu, bu da şifa, sevgi, bereket ve e, akışı yani yaratıcılığı gösterir boğa burçlarında. Boğa burçları için bir meditasyon verecek olursam gözlerinizi kapatıp kalp çakrana pembe bir ışık indiğini imgeleyebilirsin. Kökten yukarı doğru yeşil bir enerji yükseldiğini hayal edip ben huzur ve e, değerim, ben değerim deyip e, enerjiyi mühürleyebilirsin. Bu ufak ama tatlı meditasyon boğa burçlarında genelde çok çok fazla işe yarıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde de Boğa burcunun spiritüel yönlerini ve karmalarına kadar bütün detaylarını konuştuk. Bir sonraki burç videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.